Özümüz sözümüz Anadolu, Türkiye'nin cennet köşelerini tanıtmaya devam ediyor. Şu anda Dim Çayı üzerinde bir tesiste bulunuyoruz. Buranın bir özelliği var. Alabalık yetiştirmekten ziyade isterseniz tesislerde görmüş olduğunuz derelerde kendiniz de balık tutup burada pişirme şansınız var. Dim Çayı'nın özelliğiyle ilgili gene bilgiler alacağız. Şu anda arkadaşlarımız da yanımızda. Dim Çayı nedir?
Dim çayı stres atma yeri. Dim çayı dinlenme yeri. Dim çayı Alanya'nın serin yeri diyeyim.
Evet.
Burası Dim Vadisi'nde. Dim çayı üzerine kurulan bir bölgemiz. Çünkü yazın burada şu anda tabii kış mevsimindeyiz. Yani tesisin %70'i şu anda kapalı vaziyette ama yazın buralarda ortam olarak çadırlar, çardaklarımız kuruluyor suyun üzerine. Vatandaşlarımız geliyor. Yemeklerini yiyorlar, oturuyorlar, yüzüyorlar. Dinlenme ortamı oluşuyor. Tabii kışın da şu anda hava şartlarından dolayı şu anda yüzme imkanı olmadığından dolayı hafta sonları ailece kahvaltıya, gezi ortamına, yürüyüşlere, hafta sonu eğlence ortamına sahip olduğu bir bölge.
Yani Anadolu köy kahvaltısını yapabilir.
Kahvaltısı, evet, köy kahvaltısı, ev kahvaltısı, yani has köyün kahvaltısının verildiği bir bölge. Yani bazlamamızdan, işte içli şebetimizden, ondan sonra diğer Antalya usulü, Alanya usulü reçellerimizle her zaman güzel bir kahvaltı yapılacak bir mekan.
Evet. Peki sizce Dim Çayı?
Bence Dimçayı yazın ve kışın gelinebilecek bir yer. Yazın Dimçay'ın serin suyuna girip serin serin yüzülüp kendinizi serinleteceğiniz, sıcak bunaltıcı havalardan kurtulabileceğiniz, ailecek gelip çardaklarda istirahat edip dinleneceğiniz bir tesisler burası çay kenarında. Kışın ise ailenizle tekrar sevdiklerinizle, eşinizle, dostunuzla doğa havası içerisinde gelip kahvaltı yapıp dinlenip huzur bulacağınız bir yer.
Vallahi o kadar güzel anlattın ki ben şimdi dur arkadaşlar dalıyorum. <laughs> Evet, dediğimiz gibi kış aylarında artık evlerde oturmaya gerek yok. Türkiye'mizin her yeri cennet güzelliklerle dolu. Bu kadar muhteşem güzelliği oturduğunuz yerde belki izleyeceksiniz ama biz Alanya'ya geldiğiniz zaman da dediğimiz gibi az önce mağarayı gezdik. Dim çayını da gelin görün. Ailenizle gezin, çocuklarınızla gezin. Bu eşsiz güzellikleri muhakkak yaşayın istiyoruz. Özümüz sözümüz Anadolu, Alanya'yı gezmeye devam ediyor.